Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Steam profillerinizi inceliyorum. Özel bölüm. Niye özel bölüm? Çünkü otuz birinci <laughs> bölüm. Evet. Kesinlikle yaşım yirmi değil arkadaşlar bu espri yaptığıma göre. Steam profillerinizin neden ve nasıl incelediğimi merak ediyorsanız Discord sunucumuza katılıp ve seride eğer siz de olmak istiyorsanız profil inceleme başvuru odasına girip sabitlenmiş mesajları okuyabilirsiniz ve böylece seriye katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Şu anda hala da Ocak'taki profilleri inceliyoruz. O yüzden yavaş yavaş geleceğiz ama inşallah en yakın dönemde güncel zamanında geleceğiz. Haydi bakalım devam edelim. Videonun da sponsoru SkinsMonkey ve SkinsMonkey'de video sponsoru oldukları için teşekkür ederim. SkinsMonkey bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en popüler ve en iyi takas sitelerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında nakit yüklemelerinizde gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir nakit yükleme bonusu sağlayabilirsiniz. Hem burada freebies kısmımız da var, yani Türkçe bir şekilde hediyeler var. Günlük, haftalık ve aylık olarak özel çekilişler mevcut. İlk profilimize girelim ve ilk profilimizi görmüş olduğunuz üzere Kaan B adında. Merhaba, çoğunlukla C S G O oynuyorum ve envanterimin profilime bakarsan sevinirim. Gerisiyle pek ilgilenmedim. Çoğu skin'i uygun fiyata almışım demiş. Güzel bir dizaynla başladık. Sarı dolarımızı yedik hayırlısıyla. Yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Her videoda yiyoruz olsa da olmasa da bir şeyler. C S Garry's Mod Witcher tarzında birkaç tane oyun görüyorum. Burada spesifik olarak bir şeyler bakıyorum. Escape from Backrooms. Dikkat çeken güzel yapımlardan bir tanesi. Yeni de update'i geldi, merak eden varsa. Ben bir tık oyun hayranı olan birisi olarak anime görmemek de beni çok mutlu ediyor bunların dışında. Envantere bakalım. iki bin liralık bir envanteri var. Favori MacTen'im. Çok severim. Güzel bir adet A K İmparatoriçe var. Konuşamadım. Empress diyelim, daha kolay olsun. <laughs> Zek Spectron var burada. Gene e, A W P Ölüm. Gene çok güzel bir A W P skinleri. Neo Noir. Bence çok güzel bir play envanteri olmuş. Hani bıçaksız olmasına rağmen bence belli kendince bir renk tonu var. Hani bu morlara, belli başlı renklere, çok sade renklerdense daha çok özellikle mor pembeli renklere gitmiş. Buradaki çoğu skinde görebiliyoruz. Güzel iki tane burada T karakteri de var. Özellikle şu karakterler felaket iyi arttı. Bence envanteri oldukça güzel. Kendince de profilin ufak da olsa bir teması mevcut. Arkada Batman, arka plan, envanter falan güzel. yedi verelim ve devam edelim diyebiliriz. Burada direkt bir adet karambit bizi karşılıyor. Merhabalar, ben Veysel. on yedi yaşındayım. Berlin iki bin on dokuz Major'ından beri ufak da olsa yatırım yapıyorum. Ufak çaplı play skinlerim var. Son zamanlarda stickerlı skinleri snipe'lıyorum. Profilimi incelersen sevinirim demiş. Şimdi sticker bizim uzmanlık alanımız bildiğiniz üzere. Çok severim. Burada çok güzel kendince e, aldığı bıçakları falan filan koymuş. Güzel oyunları var gibi duruyor. Hemen bir bakalım. üç bin saat burada Rust görüyorum. Saygılar hocam.
Gene Mount and Blade, Bannerlord, Hearts of Iron görürüz burada. Warband, Ark. Arkadaş bayağı saatlerini harcamayı seviyor. Şunu söyleyeyim, on yedi yaşında olsaydım umarım Y K S'ye bu yıl girmemişsindir diye umuyorum. Girmişsen de umarım güzel geçmiştir. Umarım bu arada gelen her, herhangi bir insan varsa izleyiciler olarak da umarım hepinizin de sınavları güzel geçmiştir. Bazı salak saçma insanların dediği gibi yok sınav tek çare değil ya, sınava çalışmayın, dropshipping yapın falan, umursamayın <laughs> arkadaşlar. Hani ben bile bir e-sporcu olarak üniversite okuyorsam üniversite diploması sahibi olmanın kendince verdiği belli başlı avantajları var yurt dışında. Ki yakın bir dönemde bu konuda bir içerik yapmak istiyorum. Merak edenleriniz veya dinlemek isteyenleriniz olur mu bilmiyorum C S G O dışında. Ama şahsen dikkatinizi çekerse. Oo, güzel trade up filler itemlerimiz var burada. Solgun asitleri gördük. Hem direkt trade up filler itemleri veya trade up yapacak kendisi. Hem de oldukça e, Source ikide güzel duran skinler. Çok güzel floatlu bir adet talon bıçağı varmış. Şahsen beğendim. Güzel stickerlı şeyler yakalıyorum demişti. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir tane P G L'li bulduk. Başka neler bulabileceğiz? Oo, çok güzel. Evil Geniuses. Severiz. Bu arada Evil Geniuses'da yeni roster yapıyorlar kadrolarına. Yeni bir kadro geliyor. Bayağı iyi bir kadro geliyor. Daha leaklenmedi. O yüzden leaklemek istemiyorum. Kadroyu ben öğrendim ve şunu söyleyeyim. N A C S'sine, yani Amerika C S'sine çok ayrı bir boyutta bir şeyler gelebilir. iki bin yirmi üç adında bir adet yerimiz var. Buradan birkaç adet de kapsülümüz kalmış. Bıçak çok güzel. Kalan envanter bir tık daha zayıf. Hani bıçağın etrafında bir şeyler daha bekledim. Daha güzel birkaç play skin bekledim. Ama bıçak oldukça güzel. Bir önceki profile göre oyun havuzu daha geniş ve özellikle bana sarı dolar yedirtmediği için girişte yedi buçuk veriyoruz ve sonraki profilimize geçelim. Burada İbrahim adında bir adet arkadaşımız var. Selamlar, genellikle F P S ve simülasyon oyunları oynuyorum. C S envanterimi satıp ufak çaplı bir yatırıma dönüştürürüm. Profilime çok özenmedim. Sadece görüşlerini merak ediyorum. İmza atarsan. Arkadaşlar en son Steam banlandığından beri hiçbir yere hiçbir şey yapmıyorum. Kusuruma bakmayın. Egoistlikten falan alakası değil. Ee, imza atmama kararı aldım çünkü envanterimi seviyorum. İçindeki yüz iki yüz bin lirama da sahip olmaktan mutluyum. Öyle kalsın istiyorum şimdilik. <laughs> O yüzden şimdilik dokunmayacağım. C S Forza'mız var burada. FIFA'mız var. Güzel birkaç tane oyun var. Favori zombi oyunlarımdan bir tanesidir bu arada buradaki oyunda. Güzel birkaç adet oyun var ama bizim klasik incelememizi yapmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Boş çıktı. Boş çıktı. Allah Allah. Ayboz. Şurada gaming sistemini de görmüştüm. İncelemeyi seviyorum bildiğiniz üzere. R beş beş bin üç yüz, R T X iki bin altmış tam böyle iki yıl öncesinin tam Orta sistemlerinden çok güzel sistem. O zamana göre bence yapılabilecek en güzel sistemlerden bir tanesini yapmış. Özellikle de sanırsam birebir benle aynı karta sahip. Anakart olarak değil mi? Evet, benle birebir aynı anakarta sahip ki şunu da söyleyeyim. Bu modeli ben özene bözene bakıp aldığım modellerden bir tanesi. Çok güzel seçenek olmuş. Güle güle kullansın şimdiden tekrardan da. Bilgisayarını çok beğendim. Benim sistemim bir tık daha üstü. Bende bin altmış R beş iki bin altı yüz var. Bu da benim bir tık daha üstüm olmuş. Güzel bir sistem. Oldukça beğendim. Envantere bakalım. Güzel birkaç tane bıçak falan görüyorum. A W P Neo Noir severiz. U S P S Traitor gene severiz. Aa, Emperor gene severiz. A K Asimov. Bence çok net klasik, hani böyle bir A K M dört A W P skin deyince direkt akla gelen üç beş skinden bir tanesi alınmış. Hoşuma gitti. Huntsman tercih yapılmış ki benim de iki bıçağımın Huntsman olduğunu düşünürsek sevdiğimi de düşünebilirsiniz. Ee, bence güzel. Ben şahsen beğendim. Güzel birkaç adet skin'i var. Yüksek ihtimalle yapılan yatırımlar kâr ettirdikten sonra satılmış ve bana şeye doğru dönülmüş gibi geliyor. Ee, bu envantere gelinmiş gibi geliniyor. Ben şahsen hoşuma gitti. Neden para kazandın onu da yazmak istersen yazabilirsin. Envanter e, şöyle. Oyun havuzu ve envanter olarak bakacaksak buna yedi buçuk veremeyiz. Çünkü diğer arkadaşın bıçağı falan filan ve oyunları daha fazlaydı. O yüzden buna da yedi verelim ve sonraki profilimize geçelim. M Y P diye bir profile geldik. on yedi yaşındayım. Genelde C S G O oynuyorum. Arada hentai çıkabilir çünkü kart kasıp satıyorum. Ödemi yok. Çıkmayacak. Çıkmayacak. Orta çaplı bir envantere sahibim. Arada kapsüller var. Saklarım büyük ihtimalle. Rust'ta fazla bir şey yok. Zaten Rust'ta yok demiş. Tamam diyelim. dokuz yüz oyun var. Hatta sekiz yüz doksan dokuz. Arkadaşlık isteği atmış ama full bildiğiniz üzere kabul edemiyorum. Kusuruma bakmayın artık. Bayağı oyun var. Grup en önde. Dikkat çekti bak. Video oyun da var. Batu Bozkan'ı da çok severim. Favori yayıncılarından bir tanesidir. Direkt C S'de çok az saat var bu arada. Hani o kadar oyun olup C S'de altı yüz saat olunca bir insan bir durdu. Şimdi iğrenç çamaşırlarına bakmayacağız senin için. Sadece bu sefer hentai çamaşırlarına girmiyorum. Bunları görmezsek okey. Hentai'den eksi bir yedin ama kaçışın yok. Mor bir teması var. O oldukça güzel olmuş. Oyunlardan ve temadan kıracağım puanı. Bakalım envanterden alabilecek mi? Bir tık benim sevmediğim çok karışık ki benim de envanterim öyle ne yazık ki. Çok karışık bir envantere sahip. Bir tane depo alıp toparlamak her zaman güzel oluyor. Çünkü burada ne var ne yok bazen anlaşılmıyor. Bak mesela depom var bir tane. Bunu koy bence. Çünkü çok sticker karışmış oluyor ve problemli oluyor burası birazcık. Çok özel spesifik bir şeye denk gelemedim. Arada güzel birkaç tane yatırımına rastladım. Ama hani depoya koysan her şey daha düzenli olsa daha mübarek geçebilir diye düşünüyorum. yedi verelim ve sonraki profilimize devam edelim. Hentai'lerini bilerek karıştırmadım dostum.
yediyi de bu arada gruptan almış olabilirsin. Bir tane katıl üyemizden var. Kumba selamlar. Yaş yirmi bir ama Türkiye'de yaşadığım için yirmi sekiz hissediyorum. Sen yirmi sekiz hissediyorsun, ben yirmi sekiz gösteriyorum yirmi yaşında olarak. O yüzden öyle de bir <laughs> problemimiz mevcut. Genellikle hayatta kalma ve hikaye oyunları oynuyorum. C S G O yatırım işlerine senin Stockholm iki bin yirmi bir hatıra paketi nasıl alınır videonu izledikten sonra başladım. Güzel olmuş. Kendi zevkime uygun mini bir play envanterim var. Kanalın meme olan oyunları Zula fazla var. Ne yapalım? Çocuğuz, kolumuz tutmuyor. En kolay oynanan Zula vardı. Diğer oyunlarda rozet sayısı için S G Hypnotic Galil Phoenix Blacklight denemesinin sonucudur demiş. Tamamdır. Hemen bir bakalım. Ana! Ana! Bak bunu görmedim. Bak bunu görmedim. Bunu görmedim. Bunlara bakmak gerekiyor. Dur dur.
Abi
Allah! Allah! <laughs> Bu video efsanedir arkadaşlar. Şimdi <laughs> şunu bir açacağım.
abi AK Parti emotumu aldım.
<laughs>
AK Parti emotum için hazırım.
Bu benim.
Babacım bir AK Parti atıp gideceğim, tamam mı?
Dur bir.
Ananı avradın Johnny. Bir AK Parti atıp gideceğim babacım ya.
Şimdi hikayeyi anlatacağım.
AK Parti.
Tamam, çok güzel. dokuz. dokuz. İncelemeyeceğim bile. Laf yok, dokuz. Aldın götürdün. <laughs> Tebrikler abi. Şimdi şöyle. Ee, C S G O operasyon döneminde ben ilk Eskişehir'e geldiğim zaman ilk Eskişehir'deki yayınım ve arkadaşımın evinde açmıştım o yayında. Burada çok güzel bir envanterle. Oo, çok güzel skinler var. Hikayeyi anlatayım hızlıca. Orada yayın yapıyordum ve operasyon dönemindeydi ve operasyonun da long tüneline bir tane emot at yazıyordu. Yani grafiti at vardı. Bende de o zaman ampul emojisi vardı. Ampul emojisine hep AK Parti dediğimiz için lan AK Parti'yi atacağım diyordum ve çok aptal ve komik bir klip çıkmıştı ortaya. <laughs> Çok beğendim, çok beğendim. Profilin kendince bir uzay teması var. Onu tutmuş, animasyonlara devam etmiş. LEGOCAN yazması da bak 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 çocuk puan istiyor. Vereceğiz abi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Hakkını yememek gerekiyor, vereceğiz. Şimdi favori Doppler'ın bildiğiniz üzere e, düz bu yeşil Doppler'lardan Phase üçler çok güzel duruyorlar. Hem gamma çoğaltıcı avcı bıçağım var hem de pala bıçağım var. Burada S G Hypnotic Trade Up'tan gelmiş demişti arkadaşlar, Tahribat koleksiyonundan. Güzel güzel, bereket versin. Temiz, severiz. Onun dışında burada gene güzel birkaç adet skinimiz var. Play skin olarak mavi yeşil temalarını seviyor. Görmüş olduğunuz üzere hem Player iki hem Ice Cold hem Neo Noir gene bıçaklarla çok uyumlu olmuş. Burada Dick Stacy'li iğrenç klasik sevdiğimiz craftlardan var. Bu düz sticker on lirayken bende yüz tane vardı. Ben bunları elli liraya çıkınca sattım arkadaşlar. Şu anda bin lira olduğunu bilmiyordum. Gördüm ve şu anda çok üzüldüm.
Güzel birkaç tane tam böyle trade up'lık low float skin görüyorum bu arada. Gözüme çarpmıyor değil. Güzel birkaç tane yatırımlık özellikle veya operasyon yatırımı güzel olan eşyalar mevcut. Tehdit saptandı olsun, ne bileyim buradaki gece soygunu olsun, solgun sarı olsun. Burada güzel şeyler görüyorum ve dikkatimi de çekiyorlar. Ben şahsen genel olarak söylemem gerekirse ki bunların hepsi trade up filler itemler gene çok güzel e, alımlardan bir tanesi söyleyebilirim. Yüksek ihtimalle bu olay olmasaydı gene yüksek bir puan alırdı. dokuz olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum. Ama hem envanter olarak çok güzel. Buraya yeşil bir tane ucuz yeşil eldivenlerden bir tane de alsam bence çok daha güzel durabilir. Ki yani e, birkaç tane boş skin de var arada. Ben dikkatimi çekti böyle. Eğer hani kullanmayacaksan bir tane yeşil skin çok ama çok yakışabilir. Ben şahsen bayağı beğendim envanteri. Bence tatlı güzel olmuş. Onun dışında hızlıca bir önlere bakalım spesifik bir şey var mı yok mu diye. Ama hani dediğim gibi görür görmez puan dokuz benim kalbim fedaydı. Eyvallahtı. Ben şahsen beğendim. Zula'dan zaten bak Zula sen orada başla demeseydin ondun. Bak net diyorum, serinin ilk onunu veriyorduk. Çok abartısız diyorum, serinin ilk onunu veriyorduk. Bu neymiş be? Allah Allah. İlk kez gördüm. Neyse. Sonraki profilimize geçiyoruz. Sonraki profilimiz Carrot Havuç. Kodelf de zaten Discord'da gene fazlasıyla gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Profillerden bir tanesi. Yanlışlıkla tıkladım bu arada, kusuruma bakmayın. Migros'tan gizlice yirmi T L Steam cüzdan kodu almıştım. Sonra bir şekilde yatırımlar, kapsül açılımı, <laughs> oyundan vesaire kasa düştü. Bu hale geldim. Bir yıl önce Navi Parlak aldım yüz otuz T L'ye. Şu an yüz yirmi T L X T demiş. Hadi bakalım inceleyelim. Ee, kendince bir tasarım varmış ama tasarım tek tek bozulmuş. C Plus da kodlamayı seviyormuş. Katana Zero'da fanıymış. Bakalım. Burada güzel birkaç tane oyunumuz var. Başlangıçta gene Dead Cells, Enis Kirazoğlu'nun kalbine gelen, e, giden oyunlardan gene Katana Zero. Burada güzel birkaç tane oyun mevcut ama genellikle baktığımız zaman, e, C S ağırlıklı bu profildeyiz, konuşamadım. Burada bir sürü Complexity'nin düz sticker'ı var. Tam tamına yüz altmış üç adet hatta baktığımız zaman. Burada Gazlı A W P, Siyah Lotus gibi birkaç adet skin görüyoruz. Şurada craft mı bu? Ve fena bir craft değilmiş play skin olarak. Kompleks, Complexity'ye bir tık gidilmiş Antwerp zamanından kalma. Kötü değil, kötü değil. Umarım Antwerp, e, en fiyatlar tepedeyken almamışsındır diye umuyorum. Kalan play skinlerin hepsi de yatırımlık. Bence hani yirmi liradan bin iki yüz lira gelmek bence oldukça güzel bir şey dürüst olmak gerekirse. Ki hani elbet insan nakit para çekmiştir, oyun almıştır, başka şeylere gitmiştir. Bence güzel bir katlama olmuş. Eline sağlık. yedi verelim. Daha altı, altılık tam bir profile denk gelmedi. Bunun hikayesi güzel. Bir de Codelf Discord'da çok, ee, ara sıra denk gör-, geldiğim isimlerden. Onun da hakkını verelim birazcık yedi puanla. Hentai oyunları profilde oyun fazla gözüksün ve biraz da olsa kar ettiriyor bu diye denemek için. Olmaz hocam, önemi yok. Burada tam tamına bir Soldier Boy zaten kendisi de yazmış. Prison Break serilerinin sezonlarının atölye vitrini olarak koymuş. Burada tam tamına bir, e, Amerikan E, vibe'ları var böyle. Kansas'tan çıktım. Vatan servi, e, vatan server denilmiyor. Vatan severim, <laughs> vatan server. Yani benim Türkçenin gittiği videolardan bir tanesindeyiz. Güzel oyunlar mevcut. Özellikle ara dikkat çeken videolar, e, oyunlar görüyorum. Ama şimdi şimdi. Bak. Bundan çıkardık ama bu kaldı elimizde. E hacım ne yapacağız biz? Hani tamam hentelerini değişmeyelim bu seferlik senin için. Yazmışsın. Kaç tane var yok umurumuzda olmasın bir seferliğine. Ama yazmışsın. Bayağı bir Vitality var. doksan dört adet Vitality var. Bu arada Vitality kazandığında bunlar bayağı kar ettirmiştir. Keşke satsaydın diye um-, umduğumuz noktalardan bir tanesiydi. Ee, burada gene Rio'dan bir sürü kalan stickerları ve şeyleri var. Monosi yatırımları bu arada mantıklı, kötü değil. Bence güzel bir fikir olmuş. Özellikle yüz üç adet Monesin var. Burada hala da P G L zamandan kalma üç yüz yirmi beş adet kapsülüm var. Kalsın. Şu anda fiyatlar düşük. Satmaya değeceğini düşünmüyorum. Ve full kapsül yatırımı şeklinde bir envanter var. Yatırımlar güzel. Zamanda bozulması gerekenler bozulmamış ama, e, bozulmamışsa tutabilirsin. Yatırımlar güzel ve bayağı yatırımlık bir envanter. Gene yedi verelim. Playskin olsaydı yüksek ihtimalle biz yedi buçuk sekizi zorlardık diyelim. Ve hemen buradan Ebu Cehil adındaki profilimize geçelim. Selamlar. Daha yeni on sekize girdim. iki bin yirmide Gamma kasası iki ile ilk yatırım serüvenine başladım. O zamandan beri sadece kasa yatırımları yapıyorum. Şu sıralar kasa yatırımlarının yanında sticker yatırımları da yapıyorum. Şu an üç K Prisma, bir K Rio efsaneler yatırımı var. Onun dışında play skinlerim var. Oyunlar kar kasmak için demiş. Şimdi burada güzel kırmızımsı bir adet bir şeyimiz mevcut. Temamız mevcut. Ekstradan level veya özel şeyler eklenmemiş. Rust C S klasik olarak başladım. Cyberpunk, Witcher üç, God of War, Days Gone. Burada güzel oyunlara denk gelebiliyoruz. Özellikle Metro Exodus, Sons of, Sons of the Forest. Çok beğenmedim. Detroit gene güzel oyunlardan bir tanesidir. on saat Erzurum inşallah Idol Master'dır <laughs> brom yani. <laughs> Oo, bir dakika. Tamam, achievement hilesi falan filan da önemi yok. Çıkıyor. Çıkıyor. Bak hani neredeyse bir de hentai de yazalım yani. Bizim lanet dörtlümüz vardır. Lanet üçlü olmuş sendeki. Bir tık bir problem olmuş gibi. Envanterine girelim bakalım envanterde neler bizi karşılayacak. Güzel. O Katowice on dört. Güzel craft. Güzel craft. Şimdi tabii ki de bunlar birbirlerinden ayrı olduğu için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ortalama olarak ortalama olan mesela şuradaki Clan Mist'in iki bin on dört Katowice sticker'ı, ben bu konu hakkında bir video yapacağım ama yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dolarlık bir overpay eklettiriyor. Çünkü craft değil ve hani özel bir yerde de olacağını düşünmüyorum. Ve bu yüzden de mesela bu craft, örnek verelim. Siz bunu yirmi bin liraya on bin liraya satıyorum falan derseniz insanlar sizlerin götleriyle gülerler. Aslında bu skinler nadir skinler. O kadar pahalı skinler değil çünkü mesela bu dört tane L D L C düz sticker olsaydı kesinlikle çok farklı Rakamlar konuşurduk. Ama buradaki durum sticker başı yirmi ila otuz dolar arasında ekleyebileceğini düşünebilirsiniz. Birden fazla stick, sticker olduğu için ve daha güzel bir silah olduğu için elbette fiyatlar daha yüksek olabilir ama en dip, en ortalamadan benim şahsi fikrim bu olur. L D L C için fiyat bir tık farklı olabilir ama L G B ve Clan Mystic için herhangi bir skin üstünde yirmi otuz dolardan fazla etmiyorlar tanesi. Çok güzel bir adet kırmızı çizgimiz var ki benim de buna benzer bir adet craft'ım var. Mesela bu craft daha özel bir craft, daha güzel bir craft. Özellikle eğer bu scope'daysa bunun ek değeri bir tık daha yüksek olur. Kületme hololar gene çok güzel bir craft olmuş ve Hellrider Katowice on beş. Bunun on dört versiyonu hem A dört Zalim Daimyo'da hem de gene Redline'da var. Çok güzel bir craft'tır. Bununla da gene çok güzel overpay'ler alabilirsin. Bir gün şu kırmızı çizgiyi de elinden çıkartırsan bana haber et. Ben yüksek ihtimalle alırım senden bunu. Birebir söyleyeyim. Güzel, burada depolar var. Depolarda zaten, e, nelerden bahsetmişti? Hemen yanlış. Prizma kasası, e, Rio Efsaneler yatırımları var. Güzel. Skinler çok güzel bu arada. Özel bir sticker şeyi olduğu için yedi yirmi beş vereceğim. Hentai'leri falan koymasaydım direkt sekiz buçuk verecektim. Çünkü craftları çok beğenmiştim. Şansına küs. Burada sonraki profilimize geçiyoruz. Zutsey profilimize. C S G'z yazmış. Ekstradan bir şey dememiş. Direkt oyunlarına bakalım öncelikle. Oyunlarında tam tamına bir E T S C S bir Türk ikilisi görüyoruz. Envanter ben gelene kadar çıkmış. Bir de Paris'te Silver yapmış. Oğlum keşke izleseydin ya. Vallahi pikemlerde ben her, her sezon en azından gold yaptırıyoruz bir şekilde, zorlaya zorlaya da olsa. Envanter kalmamış. Özel olarak bir planımız yok. yüz seviyemiş ama özel bir şey yapmamış. altı verip geçelim ve sonraki profilimize geçelim. Burada direkt adım Soyalp. Hobi olarak oyun koleksiyonu yapıyorum. Fallout sevdalısıyım. Belli zaten profilden. Zamanında bıçağım vardı. Kumarda kaybettim. Kumar kötüdür. Kumar oynamayın kesinlikle. İncelemelerden birini ödül verirsem sevinirim. Artık ödül vermiyorum bildiğiniz üzere. Ama hani hiç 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 verilmemiş ha. Varmış on yedi tane ödül verilmiş oğlum. Ama profilin dizaynı çok güzel. Şimdi hakkını vermek gerekiyor. Seviye sarı kalmış. Burada Fallout'un ana karakteri sarı. Burada güzel bir profil. Çok güzel oyunlar var. Dune, Control, Village, Resident Evil serisi, Metro Exodus, Days Gone, Dying Light iki, of. Oyunlar çok güzel. Oyunlar çok kaliteli. Direkt sekizden başlatıyorum arkadaşlar profili. Hakkını yemeyeceğim. Çok kötü oyun çıkarsa da düşürmeyeceğim. Bütün oyunlarına bakalım özellikle. Hentai çıkar. Hani bu kadar oyun arasında hentai çıkar. Çünkü iki bin yüz on yedi oyun var. Hani çıkıyor doğal olarak. Çünkü bunlar kodla alınıyor. Ama bir oyunlarına bakacağım. Hentai'den tabii ki de puan kıracağız. Ama oyun kütüphanesini oldukça beğendim. Burada çok güzel oyunlar mevcut.
Evet evet. Ciddi anlamda arada güzel birkaç tane oyuna denk geldim. Road doksan altı gene bu aralar favori oyunlarımdan bir tanesi. The Last of Us Part bir, kesinlikle This War of Mine. Gene burada güzel tatlı oyunlar görüyoruz. Stalker'a denk geldik orada. Ori and the Blind Forest, nine one one Operator, Middle Earth'ler, Witcher'lar. Ee, çok güzel, çok güzel. Çok tatlı bir oyun envanteri olmuş. Bakalım envanterde nelere denk gelebileceğiz. Envanterde bir şeylere denk gelemedik. Burada ufak bir rozet koleksiyonu var. Berlin iki bin on dokuzu bence sonradan almış. Benim de olsun Berlin jetonum diye. Burada da bir adet düz Fnatic koydu. A K'si var. Dürüst olmak gerekirse rozetler oldukça güzel. Çünkü Hydra zamanından kalan rozetler var. Belki de sonra almıştır ama bu en uçta olduğu için yüksek ihtimalle Hydra'yı kaçırdığını düşünmüyorum. Ama sanırsam kaçırmış çünkü altta istatistik yazmıyor. Sanırsam istatistik yazması gerekiyor. Ama oyun olarak çok güzel. Envanterini koy. Hentai'lerini şu aptal profilden sil. Yemin ederim dokuz dokuz buçukluk bir profil. Profili çok beğendim. sekiz. Birazcık envanter olsa şimdi C S ağırlıklı bir kanal olduğu için. Mesela C S'de olmasa T F iki veya Rust envanterlerinde eyvallahız. Ama çok güzel bir profil. Onu birebir söyleyeyim. Çok güzel bir sistem olmuş. Adım Talha, naçizane bir envanterim var. C S'den başka pek fazla oyun oynamıyorum demiş. En azından kırmızı temalı güzel tatlı bir şekilde geçiyoruz. Ufak bir epilepsi uyarımız varmış burada. Yine Eternal Fire ve Dark Passage orada gruplarda gördük. Güzel birkaç tane oyun mevcut ama genellikle zaten oyun saatlerinden de görebileceğimiz üzere C S ağırlıklı bir profil, hızlıca klasik kontrollerimizden yapmamız gerekiyor. Sabotaj çıktı gene, orada bir X P farm yapılmış. Onun dışında hemen yapma yapma oğlum, yapma Talha, yapma. Seni buradan nasıl çıkaracağız ben de bilmiyorum. Burada eski iki bin on sekiz dönemlerinden kalma stickerlar var. Oldukça güzel eski O G'lerden. Her kadrodan bir adet almış. Pascal X, Xantares Major, e, Engin. Burada gene Xantares, Imor, X-Float, Woxic ve Calyx şeklinde. Beğendim. Hani güzel, kendince ufak hatıralık birkaç bir şey almış. O yüzden beğendim. Bunlarda özel bir şeyler var mı diye bakmak istedim. Aramar döneminden kalma en ucuz stickerları yapıştırmış geçmiş. altı buçuk vereceğim. Şu hentai'leri kaldırsan sticker fikri çok hoşuma gitmişti. Hentai'lerden dolayı ona puan veremedim. <laughs> Hadi sonraki profilimize geçelim. Burada Shadow Fighter var. Yanlış profile tıklamayalım değil mi? Aynen öyle. Shadow Fighter var. Burada Dead Warrior Nick ile. Çok renkli ama Çin, böyle Çin yeni yılı tam temasında sanki. Oyunlarını gizlemiş. Oyunlara para veremeyeceğiz, puan veremeyeceğiz. Öyle bir problem var. Direkt o yüzden envantere geçelim ve bakalım nelere denk gelebileceğiz. Gene envanterde birkaç adet kasa olduğunu görüyoruz. Gene Paris'e katılmış, gold'unu almış, mutlu bir şekilde geçmiş. Sanırsam Paris'ten çıkanları açmış. Bana öyle bir his geldi. Yapma yapma, açmayın oğlum, satın satın. Vallahi paranızı geri alamıyorsunuz sonra. Satın. Burada bayağı bir G G grafitisi var. Çocuk almış bol bol. Ben her el sonu sıkıyorum aga diyor. Ekstradan bir şey yok. Keşke rozetleri olsaymış. Yüksek ihtimalle daha oyuna bir tık daha yeni başlamış. Ama en azından Steam'in kendi durumunu sevdim ama oyunlara göremiyoruz. Şimdi envanteri görüp oyunları göremediğim zaman doğal olarak yüksek puan veremiyorum. altıda kaldı. Sonraki sefere diyelim artık. Sonraki profilimize yavaştan yaklaşıyoruz. Okan on beş yaşındayım. Sade bir profilim var. Skin alımıyla uğraşıyorum. Hobi olarak demiş. Eğer şu jetlag sendeyse, birebir söyleyeyim, şuradaki A K sendeyse zengin sınıfı direkt heh bak keşke satmasaydım. Ee, özel olarak tebrik ederdim çünkü bu benim favori A K kırk yedi skinimdir bu arada. Ee, elimde bulundurmuyorum çünkü aptal bir fiyatlara ulaştı şu anda. Almayı değer bulmuyorum ama olsaydı ciddi anlamda direkt özel olarak ekstradan bir puan vereceğimiz bir şey olurdu. S G Intergale, Neon Devrimi, Leş onaylandı, Hiper Canavar, Prince Stream, Glock Gamma çoğaltıcı ve burada bir adet Survival Knife'ımız var. Oldukça güzel. İki tane de bence tatlı, e, ne denir buna? Ajan, ajan, ajan var. Aramar'dan beş tane var. Kalanlar da gitmiş. Yüksek ihtimalle yatırımlar bozulup envantere dönmüş. Envanter oldukça sade, bizim sevdiğimiz envanter tiplerinden sade, sakin, sessiz şeylerden hoşlanıyorum bildiğiniz üzere. O yüzden beğendim. Ee, ekstradan bir oyun yok. Steam'in profilin ekstradan bir şeyler yok. Ama olur da gelecekteki bir gün Steam profiline bir şeyler eklersen, daha böyle canlı, daha güzel şeyler yaparsan eminim ki daha yüksek puanlar alabilirsin. Şimdilik yedi ama güzel. Beğendiğim bir şey oldu. Bu profili normalde son anda eklemeyecektim fakat Craftcheese yazdığı için özellikle ekliyorum. Burada çok güzel craftlar mevcut. Zaten direkt profil geldiği zaman direkt buradaki, e, artworklar çok hoşunuza gidiyor insanın ve çok çok güzel duruyor. Tabii ki de aslında tam sarı rengiyle uyuşmuyor ama ben razıyım. Şu ana kadar gördüğüm nadir şeylerden bir tanesi olmuş ve ben beğendim. Özellikle de bunlara dikkat etmek istiyorum. Güzel şeyler bizleri bekliyor burada. Sıkı tutunun çünkü otuz birinci bölümü özel otuz bir dakikaya yaklaştıracağız videoyu. Burada Furia iki bin yirmi bir Stockholm Holo var. DreamHack mükemmel bir craft. Olur da satarsan gene bana haber et dediğim skinlerden bir tanesi. Bu zaten yükselen ruhlar Rank üç çok low bir float Factory New iki bin on dört hololara mevcut. Zaten buradaki skinin de artwork'ü zaten buradan geliyor. Mükemmel bir şey. Satılmaz. Bak bankada borca sokturur ama satılmaz diyebileceğimiz noktalardan DreamHack iki bin on dört, N I P DreamHack iki bin on dörtlerden devam ediyoruz. DreamHack iki bin on dört, Katowice on beş ve on dört hololu bir adet A W P Boom.
Burada gene Fnatic Holo'ları görüyoruz. Çok güzel, çok tatlı. Ee, gene burada Fnatic Holo'lara devam ediyoruz. Zaten fark ettiğiniz üzere genellikle daha eski skinler. Çünkü bunları bulmak daha kolay oluyor. Çok güzel solgun sarıları var görmüş olduğunuz üzere ve bunları toparlamak bu saatten sonra çok zor. L G B Esports Holo'lu var. Scope'da mı bilmiyorum ama Scope'daysa çok güzeldir. Dignitas Holo gene çok güzel bir parça. Mükemmel parçalardan bir tanesi bu bence. Ee, çok çok iyi. Hani uzun zamandır bildiğiniz üzere sticker seven birisi olarak bunu görmek beni çok çok mutlu etti. Çünkü Türkiye'de böyle olan çok fazla kişi çıkmıyor ama ben bayağı beğendim. Bayağı düşünülmüş, yapılmış ve özel olarak biriktirilmiş ki şunu söyleyeyim. Böyle envantere sahip olan insanlar borç bataklığında ölmekten, e, bunları satmaktansa borç bataklığında ölmeyi genellikle tercih eden insanlar. Çok güzel bir envanter. Çok güzel bir envanter. Oyunlar gizli ne yazık ki ama direkt envanter benden sana sekiz, sekiz buçuk hatta veriyorum. Çok unique, çok özel bir envanter. Ve hani favori parçanı soracak olursan bir, iki, yüksek ihtimalle bunu üç demek istiyorum ama bunun devamının craft'ı yok. Yüksek ihtimalle de buna üç derim. Buna da dört derim ya. Yüksek ihtimalle benim öyle gider gibi. Bayağı beğendim ama. Hani böyle bir bakıp bakıp insanın mutlu olası olan envanterlerden bir tanesi. Mesela daha deminki düz stickerlarda dediğim gibi yirmi beş otuz dolar ekleniyorken bunlar ciddi anlamda deli dehşet eklenme yapıyorlar bu holo versiyonları. O yüzden bunları bulması daha daha nadir. Hani şunu söyleyeyim. Ee, şöyle bir skin almak istersen özellikle scope'daysa her ne kadar L G B çok kötü bir kata on dört olmasına rağmen emin olun ki çok iyi para eder. Bugünlük bu kadardı. Ne zamana kadar gelmişiz onu söyleyelim. yirmi Şubat'a kadar gelmişiz. Bundan sonra direkt The Order'la başlayacağız ve devam edeceğiz. Eğer siz de katılmak isterseniz seri, dediğim gibi bunu yapabilirsiniz. Onun dışında otuz birinci bölümü özel bol bol uzun, neredeyse otuz bir dakikalık bir video olmuş oldu. E, videonun sponsoru olan SkinsMonkey video sponsor oldukları için teşekkür edelim. Uzun uzun bir bölüm yapmak istedim. Siz yemek yerken seviyorsunuz biliyorum. Yorumlar geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.